Hadi gençlik, bana bir söz ver. Geçmişle övün, geleceğe yön ver. Hadi gençlik, bana bir söz ver. Geçmişle övün, geleceğe yön ver.
AK Parti, Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları öncülüğünde partiye yeni katılan gençler için rozet takdim töreni düzenlendi. Programa AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Sekreteri Gülbahar Öztürk ile AK Parti Gençlik Kolları M K Y K üyesi Yunus Emre Şahin de katıldı.
İşte başkan, işte teşkilat.
Konuşmalarda AK Parti Gençlik Kolları'na katılan gençlerin teşkilata kattığı güç ve heyecan vurgulanırken, Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda gençlerle birlikte yürünecek yol haritasına dikkat çekildi.
Yeni dönemde, son dönemde on altı bin altı yüz yetmiş iki yeni üyemizle biz de Kahramanmaraş'ta toplam üye sayımızı yüz doksan sekiz bin iki yüz iki sayısına ulaştırdık çok şükür iki bin yirmi beş yılını tamamlarken. Tabii bu hedeflerimizi biz sürekli ileriye doğru tutuyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı yılı içerisinde de Kahramanmaraş AK Parti teşkilatları olarak üye sayımızdaki bu artışı devam ettireceğiz. Tabii bu kol-, e, bu çalışmalar bir gayretle oluyor, özveriyle oluyor. Ben tüm teşkilatlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ana kadememize, ilçe teşkilatlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Nihayetinde bu çalışmaları sahada vatandaşla birebir temaslarla, bir bağ kurarak, gönül bağıyla if-, e, bu çalışmaları yürütüyoruz. İnşallah bundan sonra da AK Parti teşkilatları olarak bir gayretle, özveriyle, pusulamızı millet kılarak yirmi beş yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk gün dediği gibi artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sözüyle başlayan bu kutlu yürüyüşte yirmi beş yılı iki bin yirmi altı yılında geride bırakacağız. Çeyrek asır dile kolay. Artık Türkiye'nin en büyük siyasi hareketi olarak yolumuza hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde devam edeceğiz. Bugün de tabii bir arada olmamıza vesile olan partimize katılacak kıymetli kardeşlerimiz var. Ben bu gün ve bu tören vesilesiyle onlara bir kez daha aramıza hoş geldiniz demek istiyorum. Partimiz bu kar-, kardeşlerimizin katılımıyla da inşallah Her zamankinden daha da güçlü bir hale gelecek. Onların gayretleriyle, özverileriyle birlikte çalışmaya da devam edeceğiz.
Hem dün hem bugün gerçekten güzel günler yaşıyoruz AK Partimiz açısından. Dün milletvekilimiz tabii partimize, o da partiden doğan bir e, siyasetçi olarak yeniden partimize katıldı. Dün onun mutluluğunu hep beraber yaşadık. Bugün de çok değerli, her biri birbirinden değerli, kıymetli kardeşlerimiz inşallah partimize katılmış olacaklar. Ben herkese hayırlı olsun diyorum öncelikle. Gerçekten bugünün ülkemizde gelişen olaylar, depremden sonra özellikle bu depremlerden sonra yapılan çalışmalar, dış politikada, iç politikada yaşadığımız süreçler bir kez daha Cumhurbaşkanımızın yanında saf tutmanın ne kadar önemli olduğunu aslında bizlere gösteriyor. O yüzden ben bu davaya emek veren, bu partinin içerisine emek veren herkese, bundan sonra emek verecek olan her kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık demek istiyorum. Bir kez daha e, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı olsun.
Bugün sahada gezerken hakikaten bir kez daha dedim ki yani iyi ki Sayın Cumhurbaşkanımız bizim başımızda, iyi ki onun e, kollarının kanatlarının altındayız. Hakikaten burada asrın felaketi olarak nitelendirilen ve sizlerin birebir yaşadığınız, bizim belki algılamakta zorlandığımız derecede büyük bir felaket yaşandı. Ama Cumhurbaşkanımız en başından beri hep söylediği bir şey, ben hep milletimin yanındayım, biz bir söz verdiysek her daim tutmak gayretiyle elimizden ne gelirse yapıyoruz diyor. Dün grup toplantısında da hatta e, bu konuda konuşmaları oldu. Biz hiçbir zaman dedi seçim zamanı sahaya çıkıp da vaat yağmurlarında bulunup da atıp tutup tabiri caizse sonra seçimden sonra kenara saklanıp ya işte ama o zaman söylemiştik ama verdiğimiz sözleri unuttuk minvalinde bir siyaset hiçbir zaman gütmedik. E, demokrasi demek halka hesap vermek demek. Biz bu koltuklarda halkın oyuyla, milletimizin oyuyla oturuyoruz. Dolayısıyla sırtımızda bir sorumluluk var dedi. E, o gün de asrın felaketinden sonra da Cumhurbaşkanımız hep buradaydı. Murat Kurum Bakanımız, bütün bakanlarımız hep sahadaydı. Ne söz verdiyse yapma gayretiyle hakikaten geceli gündüzlü ülkemizin bütün imkanlarını seferber ederek burada hakikaten büyük bir yapılanma söz konusu. İnsan bir kez daha gezerken hem hüzünleniyor böyle bir afet yaşadığımız için ama bir yandan da hakikaten çok gurur verici bir şey. Bu kadar kısa zamanda böyle bir kalkınma, hani bizim yaşımız genç, belki idrak edemiyoruz. Bize belki çok normal geliyor. Ne var canım? Hükümet değil mi, devlet değil mi yapsın diye belki düşünüyor olabiliriz. Ama inanın arkadaşlar, bunlar böyle kolay icraatler, akşamdan sabaha yapılabilecek faaliyetler değiller.
Ak Gençlik olarak biz Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük siyasi yapılanmasıyız. Hamdolsun sahada gece demeden, gündüz demeden, yaz demeden, kış demeden büyük bir tempo ve gayretle emek göstermeye Gerekli gayreti gösteriyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte bu yol sizlerle daha da güzelleşecek, daha da güçlenecek. Ee, sizler de aramıza katılarak çok şükür gücümüze güç kattınız. Tekrar yuvanıza, tekrar ak ailemize, ak gençliğe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Programın sonunda AK Parti Gençlik Kolları'na yeni katılan gençlerin rozetleri takdim edildi.
Bugün burada olmaktan çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Allah herkesten razı olsun. İnşallah hayırlara vesile olsun. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Tören toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.